Abi ilk indiğin zaman hangi mermi bulursan o mermiyi silahını kullan sadece demiş. Tamam kankam. Deneyelim bakalım. Bakalım hangisi çıkacak. Tam o. Şurada kanka. Önümde U M P. Oo, beleş kill. A F K o da. Altımdaki bir tık sıkıntı. Ben seni çekeceğim. Tamam, seni de çektik kankam. Son üç kişi kaldı. Aha, bir alan dışı geliyor hala. Pepe sonunda be kardeşim. Lan ne yapıyorsun? Kardeşim be, o kadar düz gelinir mi?